Malatya Acil Çağrı Merkezi Müdürü Metin Unutkan, 112 Acil Çağrı Merkezi kurulduğu günden bu yana yaklaşık 528 bin çağrıya yanıt verdiklerini ve bu çağrıların %76'sının asılsız olduğunu söyledi. Malatya'da ambulans, polis, jandarma, AFAD, itfaiye için gelen çağrıların karşılandığı 112 Acil Çağrı Merkezi'nde 2021 yılı içerisinde yaklaşık 528 bin çağrı alındı.
17 Şubat itibariyle yaklaşık olarak 528 çağrı aldığımız, istatistiki verilere göre 528 çağrı aldığımız görülmekte. Bunların yaklaşık %76'sı asılsız çağrı. Türkiye geneli de asılsız çağrının oranı %66, bizlerde %76. Görüldüğü üzere Türkiye'de %66 olduğuna göre hala da insanlarımızın 112, yani vatandaşlarımızın 112 acil çağrı merkezinin anlamının ne olduğunu bilmemelerinden kaynaklı. Artı bizde %76 olmasının sebebi pandemi döneminde, kapanma süreçlerinde, dışarı çıkma dönemlerinde vatandaşlarımızın evde ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik 112'yi aramalarından kaynaklı aramalar olarak biliniyor. 528 bin çağrı aldık. Günlük 2500 çağrıya tekabül ediyor. Bu çağrılardan en çok sağlık sektörünü ilgilendiriyor. Yaklaşık 1300-1500 çağrı sağlığın, diğer sırada emniyet ve diğer paydaş kurumlarımızı bağlıyor. Ama en çok sağlık ve emniyeti ilgilendiren çağrılar var. Sağlığın sebebi de pandemiden dolayı, Covid'den dolayı insanların evdeki yaşamış oldukları semptomları anlatıp panik durumlarını söylemek gibi genel çağrılar, yani öyle söyleyeyim. Asılsız çağrılar 528 binden 400 bine asılsız çağrılar, %76 dedik ya. 400 bini asılsız çağrı, diğeri 128 bini de asıllı çağrı şeklinde. İşte 400 bin asılsız çağrının birçoğu vatandaşlarımızın evde Covid döneminde, sokağa çıkma yasağı dönemlerinde istek ve talepleriyle ilgiliydi. Bir kısım da çocuklarının eline telefonu vererek yemek yemelerini veya oyun oynamalarını sağlıyorlar. 112'de telefonun içinde hat olmadan, hatsız bir şekilde, ücretsiz bir şekilde arandığı için çocuklar da 112'yi arayarak bir merak konusu şeklinde çağrı merkezlerimizi meşgul ediyorlar. Dolayısıyla asılsız çağrı şeklinde ve meşgul şeklinde olduğu zaman asıllı acil çağrıları da engellemiş oluyorlar.
Neresi geçiyor?